Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz abarttık gibi 3 tane elmas aldık. Şansımıza. Bunları kazıyacağız. Büyük ikramiye arıyoruz tabi çıkarsa. Saatli bomba. Bu kartlar arkadaşlar. Şöyle biraz kazıyalım, ondan sonra bakalım. 55, 56. Şu 55. 56'da göremedik ya. 56 nerede? 56 mı şu? Evet, 56'ymış. 21, 74. 21'i gördük hemen. 74. 74 de burada. 29, 51. 29 şu başta. 51, 51. Neredesin? Buradaymış. 7, 36. 7 burada. 36 nerede? 36 da burada. Evet, kazımaya devam. 4, 46. 46, 4, 62, 79. 79 burada. 62, 62 de burada. Evet. Bura 5000 TL. 45. 45, 45. Buradaymış. 31, 27. 27. 4 etti burası. 31 de burada.
22 76. 22 burada. 76 da burada. Evet. 40. Son rakam. Herhangi bir yeri tamamlayamayacağız gibime geliyor. 40'ı bir görseydik, evet buradaymış. Evet. Herhangi bir yeri tamamlayamadık arkadaşlar. Herhangi bir ikramiye bulamadık. Bonuslardan da para bulamıyoruz. Yat, uçak, yumurta. İlk kartımız boş. İkinci kartımız. Şöyle üst tarafı bir kazıyalım arkadaşlar. 38 6. 38 en başta. 6 da burada. 32 33. 32 33. 33 burada. 32. 32 de burada. 28 68. 68 burada, evet. Bir tane çıktı. Ne çıktı? Ne varmış burada? 250 TL. Buradan 250 TL çıktı. 28'e bakalım. Bir tane çıkınca diğerleri çıkmıyor zaten herhalde muhtemelen. 39 37. 39 37. 37 de burada. Başka ikramiye bulabilir miyiz? 55. 56 mı bu? 55. 55'i göremedik. Yanlış mı bakıyoruz acaba? Şu 56 ya herhalde. Bu 55 neredeymiş ya? Gözümüzün önünde göremiyoruz. Şu 55'miş bu. Evet. Biz 56 olarak görüyoruz ama 55'miş. Şunu da kazıyalım. 74. 5 74. 5 74. 43 58. 43 58. Şu mu? Evet.
Evet, kazmaya devam. 75 79. Şu 79. 75 nerede? Evet, o da burada. 69. 69 da burada. Son iki rakam 15 25. 15 ve 25. 15 burada. 25 de burada. Evet. Şuradan çıktığı için başka yerden çıkmadı. Buradan 250 TL çıktık. Kasa, kedi, <clears throat> ev. Buradan çıktığı için diğer taraflardan çıkmıyor. 250 TL buradan çıktı arkadaşlar. <clears throat> Bu sefer de <clears throat> üst tarafı komple kazıyalım. <clears throat> 61 69. Çok koyu yapmışlar bakın bu kartı. 61 69. 69 da burada. 58 60. Şu 60. Bütün yere ikişer defa bakıyoruz. 58 60. 58'i arıyoruz değil mi? Çok koyu, çok koyu bu. Şu mu? Evet, buymuş. <clears throat> 51 38. 32 4 2 4. Evet. 51 38. 38 51. <clears throat> Hakikaten bu rakamları şu mu 51? Evet, 51 buymuş ya. Çok koyu bu. 14 43. 14 43. Şu mu 43? 14 nerede peki?
14 de burada. Bu biraz koyu olmuş arkadaşlar. 64, 64 şu herhalde, evet. 28, 42, 70. 28, 42, 70, 42. Koyulukta zor seçiyoruz. Yok ya, bu şu 28. Evet, 70 nerede? 70 de onun altındaymış. 5, 33. 33 şu mu? Biz böyle sabaha kadar bakarız. 5 nerede? 55, 77. Şu 77. 55 nerede? 55 de şu mu? Bu kartı çok koyu yapmışlar arkadaşlar numaralarını. Son iki rakam. 4, 75. 4 burada. 75 de burada. Yok, bundan da tamamlayamadık herhangi bir yeri, evet. Tatil, yumurta ve pasta. Arkadaşlar 250 TL sadece bu kartımıza isabet etti. 600 TL'lik 3 tane kart kazıdık. 350 TL zararımız var. Arkadaşlar videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.